Kültür ve Turizm Bakanlığı bütçesini konuşuyoruz. Bütçe 70 milyar lira. Peki bu genel bütçenin ne kadarı? Binde 4'ü. Bu ülkenin sanatçılarına çok şey anlatıyor. Peki bakanlık bu kadar önemsizmiş gibi binde 4'lük pay ayırdığı bakanlık bütçe önerisinde ne diyor? Biz altın yıl yaşıyoruz. Rekor seyirci talebine ulaştık. Tiyatroda, balede altın çağı yaşıyoruz diyerek kültür sanat alanının iktidarın ideolojik baskı aygıtı haline getirildiğini perdelemeye çalışıyor. Ama Kültür Sanat Sen, Devlet Tiyatrosu Sanatçıları Derneği, Susma Platformu ve çeşitli sanatçılar tüm alana sirayet eden korku ve otosansür ikliminden söz ediyor. Valilik yasakları, festival iptalleri, RTÜK cezaları, rica ile gelen telefonlarla iptal edilen oyunlar, Sayıştay raporlarına yansıyan sayısız usulsüzlükler. Peki bunların odaklandığı en temel kurum hangisi? Devlet tiyatroları. Peki devlet tiyatrolarının başında kim var? Sansürü pervasızca savunan, cinsiyetçi, yandaşlıkta sınır tanımayan bir genel müdür, Tamer Karadağlı. Daha önce sanatçı kadrosu için hem Hacettepe Üniversitesi Güzel Sanatlar Akademisi'ne başvurmuş, hem devlet tiyatroları sınavında başarısız olmuş bir kişi. Ve şimdi devlet tiyatrolarının başında adeta intikam alıyor. Hürriyeti tehdit, görevi kötüye kullanma nedeniyle hakkında sayısız suç duyurusu var. Ve aynı zamanda bu soruşturmalar tabii ki Tamer Karadağlı'nın o sınırsız yandaşlığında çözümsüz olarak kalıyorlar. Bakın bu dönemde olan bitenlerden birkaç örnek vereyim. Demin söz ettiğimiz Hacettepe Üniversitesi, intikam dedik ya. Eylül 2025'te Hacettepe Üniversitesi Konservatuvarı'nda 12 öğretim görevlisinin görevine son verildi. Kim, neden? Devlet tiyatroları yönetiminin şikayetiyle. Üstüne bir de tiyatrolar gününde biletlere %371'lik zam yaparak zaten ayrıcalık haline getirmeyi, halkla arasına sanatın mesafe koymayı amaçladıklarını gösterdiler. Bir başka örnek, Kürtçe tiyatro yapan Nupelde Tiyatro Topluluğu'nun Van Devlet Tiyatrosu sahnesine ilişkin başvuruları reddediliyor. Batman'dan İstanbul'a kadar Şano Ar'ın Kürtçe oyunu defalarca kamu güvenliği nedeniyle engelleniyor. Bir başka örnek, 2024 sonundan itibaren Diyarbakır ve Elazığ'da sahnelenen Karımın Kocası oyununu hatırlayın. Selefi cihatçı grupların hedef göstermesi üzerine yıllardır aynı adla oynanan oyunun ismi aceleyle değiştiriliyor.
Biz diyoruz ki bu sadece isim değişikliği değil, ideolojik rejimin, sansür rejiminin göstergesi. Sahnelerde Kürtçe, Ermenice, Arapça, Süryanice, Roman dilleri, kadınlar, işçiler, LGBT artıların hikayesi görünmüyorsa orada baskı vardır, orada tekçilik vardır. Ve bu baskıcı ortam kültür emekçilerinin çalışma koşullarıyla birleşince tablo çok daha ağırlaşıyor. Güvencesiz sözleşmeler, mobbing iddiaları, geçim sıkıntısı, kadrolaşma, mobbing, usulsüz harcamalar gibi korkunç boyutlara ulaşmış bir manzara. Ve bu manzarayı çok yakın tarihte devlet tiyatrosu sanatçısı Veda Yurtsever'in kamuoyuna açık mektubunda bütün çıplaklığıyla zaten gördük. DEM Parti olarak muhalefet şerhimizde belirttiğimiz gibi bu bütçe ana dilde tiyatroyu, bağımsız sahneleri, özgür sinemayı desteklemiyor. Kültür kurumlarını sanatçıların ve yerel toplulukların katılımına açmıyor. Bizim perspektifimiz nettir. Kültür iktidarın propaganda aygıtı değil, halkların kendi seslerini, dillerini, acılarını, hayallerini özgürce ifade ettikleri bir alandır. Bu nedenle bütçesine ret oyu vereceğimizi ifade ediyor. Sözlerimi sanatçıların direnişine duyduğum saygıyla Frida Kahlo'nun sözleriyle bitirmek istiyorum. Frida Kahlo diyor ki, sanatım bedenimin ve toplumun bana dayattığı sınırlara karşı bir mücadeleydi. Sanat özgürlüktür. Özgürlüğün olmadığı yerde sanat bizatihi kendisi direnişe dönüşür diyor. Direnen sanatçıları saygıyla selamlayarak teşekkür ediyorum.